Vatandaşlar, işçiler zaten insani koşullarda çalışmadıkları gibi bu salgın sürecinde de izolasyonları, şartları iyileştirilmediği gibi bir de işsiz bırakılıyorlar. Tabii bu noktada da aslında vatandaşlar da ne yapacağını bilemiyor. Çünkü zaten bir işsizlik, bir ekonomik kriz var. Bu noktada işlerini kaybetmeyle birlikte ne yapacaklarını şüphesiz kara kara düşünüyorlar. Çünkü hem iş bulma imkanları zor hem de zaten dediğimiz gibi bir ekonomik sıkıntı var. Bu noktada ailelerini geçindirmek isteyen insanların durumları da bu şekilde. Ümit ediyoruz ki az önce Sayın Bakan'ın açıklamalarıyla ilgili söylediğimiz şeyler vardı. Bu şekilde sorunlar vatandaşların bu sıkıntılı durumlarını da göz önünde bulundururlar. Biraz sokağa çıkıp vatandaşların haliyle dertlenirler diyelim sevgili seyirciler. Tabii salgın sürecinde işçinin sınavı da oldukça büyük. Kimi bu süreçte işsiz kalırken sevgili seyirciler, kimi ise salgınla burun buruna hizmet veriyor.
Yapabilirsiniz.
Vaka sayısı yetmiş dört bini aştı. Vefat sayısı ise bin beş yüzü. İşçiler salgın tehdidiyle karşı karşıya. Bu tehdide rağmen üretim ve hizmet sektörü canla başla iş başında. Kimi evinde, kimi sahada çalışıyor. Salgın sürecinde ekonomik hayatın durmaması için her bir çalışan mücadele veriyor. Ancak işçinin verdiği sınav oldukça zor.
Koronavirüs.
Türkiye'de vakanın ilk açıklandığı on bir Mart'la on Nisan arasındaki dönemde elli iki çalışan salgına kurban gitti. İstanbul bu dönemde yirmi dokuz ölümle ilk sırada yer alıyor. Hayatını kaybeden kişilerden on ikisinin sağlık emekçisi olduğu kaydedildi. Kimi sektörlerde işçilerin çalışma alanları sosyal mesafe kuralını hiçe sayar cinsten. Bu durumda işçiler resmen salgına yakalanmaya açık halde çalışıyor. Denetimlere ise şimdilik yalnızca iki yüz elli bir iş yeri takıldı. on bir Mart on Nisan tarihleri arasında en az yüz elli dokuz iş yerinden sekiz yüz elli beş işçinin testleri de pozitif çıktı. Salgın döneminde birinci derece risk altında olan sağlık çalışanları ve bu süreçte hastanelerin çok sayıda sağlık çalışanına ihtiyacı var. Bir yandan kamuda alımlar sürüyor. Ancak hastaneler gün geçtikçe artan vaka sayılarına yetişmekte güçlük çekiyor. Hastanelerin çoğunda koruyucu ekipman eksikliği devam ediyor ve yalnızca kovid on dokuz tanılı ve şüpheli hastalarla temas halinde olan ve semptom görünen sağlık çalışanlarına yönelik testler yapılıyor.
Ateş öksürük şikayeti oldu mu?
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu da sağlık emekçilerini izledi. Ankara'daki hastanelere dair hazırlanan raporda kovid on dokuz tanısı konan ve tedavileri yapılan sağlık çalışanlarının evlerinde on dört gün kalmadan tekrar nöbete çağrıldıkları belirtildi. yirmi dört saat vardiyalı olarak çalışan tüm sağlıkçılara sadece bir tane cerrahi maske verildiği ifade edildi.
Çalışanların salgına karşı verdiği mücadele bir yana, bu süreçte salgının getirdiği ekonomik anlamda krize verilen bir mücadele de söz konusu. Salgının ilk ayında seksen bir iş yerinde işten çıkarmalar yaşandı. Konaklama ve inşaat kolunda yoğunlaşan işten çıkarmaları tekstil, A V M, liman işletmeleri takip etti.